Çocuklar hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Talat Bilcan hocamızın hazırladığı cebirsel ifadeler 3 testiyle devam edeceğiz. Cebirsel ifadesinde A sayısı y'li terimlerin katsayısı. Y'li terimler kimdir çocuklar? Burada sadece 2y var. Yani A sayısı 2'ye eşitmiş. B sayısı z'li terimlerin katsayısı. Z'li terimlerimiz kim var? 3z var. Yani B sayısı 3'e eşitmiş. T'li terimlerin katsayısı demiş. T'miz burada katsayısı 4'tür. Yani C sayısı 4'tür. A'nın karesi demiş çocuklar. 2'nin karesi artı B sayısı 3'e eşitti. C sayısı da 4'e eşitti. İlk olarak 3 ile 4'ü çarparız. 12 artı 4 dediğimizde ne olur cevabımız? 16 olur. Cebirsel ifadesinde ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur demiş. 3 terimi vardır. Bakıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane terimi var. Bu yanlış. Sabit terim 5'tir. Hayır, sabit terim 1'dir. Bu da yanlış. Katsayılar toplamı 8'dir. Burada x küpün katsayısı 1'dir. X karenin katsayısı 3'tür. X'in katsayısı 4'tür. Sabit terimimiz de 1'dir. Topladığımızda 4, 8, 9 olması lazım. Bu da yanlış. X'li terimin katsayısı 4'tür demiş. Evet, x'li terimimizin katsayısı 4'tür. İki farklı değişkeni vardır demiş. İki farklı değişkeni olması lazım. Sabit terimi 2 demiş. Uygun cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Terim sayısı 3'tür demiş. 3 terimli olması lazım çocuklar. Şunu eleriz mesela 1, 2, 3, 4 terimlidir. Bu gitti. Katsayılar toplamı 8'dir demiş. Katsayılarını toplayalım. 2, 6 daha 8, 2 daha 10 yaptı. Katsayılar toplamımızın 8 olması lazım. Bu da gitti. Buraya geldim. Katsayımız 1, 4 ve 2'dir. Topladığımızda 7 gelir. Bu da gitti. Buraya geldim. 1, 5, 2'dir katsayılar toplamımız. Topladığımızda da 6 ve 8 olur. Sabit terimde 2 demiş zaten. Şu da doğru. Cevabımız Ceyhan. Cebirsel ifadesi için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. 3 terimi vardır. Bakıyorum 1, 2, 3 tane terimimiz var. Bu doğru. Sabit terimi 4'tür demiş. Bu da doğru. Katsayılar toplamı 1, 6 ve 4. Katsayılar toplamı 10, 11 yaptı. Bu da doğru. A kareli terimin katsayısı yoktur. Hayır çocuklar, vardır. A kareli terimimizin katsayısı 1'dir. Yani cevabımız Denizli.
Aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine değişkenlerin katsayılar toplamı sabit terime eşittir demiş. Değişkenlerimiz kim çocuklar? X, Y, Z. X'in katsayısı 1, Y'ninki 2, Z'ninki de 3. Topladığımda 6 yapar. Sabit terimimiz 5. Bu olmaz. Buraya geldim. Katsayılarımız 4, 2 ve eksi 3. Topladığımızda 6, 3 çıkardığımızda 3 oldu. Bakın sabit terimine eşit oldu. Buraya geldim. Cebirsel ifadedeki değişkenlerin katsayılar toplamı kaçtır demiş. Değişkenlerin çocuklar katsayılar toplamını sormuş bize. Sabit terimi eliyorum şuradan. 3, 6, 4 toplamları ne yapar? 13 yaptı. Aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisinde değişken sayısı daha azdır demiş. Değişken sayısı çocuklar burada x ve y'miz var. Burada x'imiz var sadece. Burada a var, b var, c var, d var. Burada m var, n var ve k var. Değişken sayısı en az olan çocuklar hangi seçenek? X seçeneği, C seçeneği. Burada sadece bir tane değişkenimiz var. Benzer terimler aşağıdakilerden hangisidir demiş. Benzer olanlar kimlerdir çocuklar? A ve 3A terimleri, bunlar beraber toplanıp çıkarılabilen terimlerdir. Bunları da benzer terim deriz. Şekildeki dikdörtgenin çevresini veren cebirsel ifadenin katsayılar toplamı kaçtır demiş. Şimdi dikdörtgenin özelliği neydi? Karşılıklı kenarları birbirine eşitti. Şurası da A. A'ları topladığımda 4 tane A gelir. Sabit terimleri topladığımda A artı 4 geldi. Cebirsel ifadenin katsayılar toplamı kaçtır? 4 4 tane yapar çocuklar? 8 yapar. Cebirsel ifadesinde değişkenlerden ikisinin katsayıları toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Değişkenlerden ikisinin katsayılar toplamı hangisi olamaz? Mesela ben 3B ile 4C'yi topladığımda katsayıların toplamı ne yapar? 7 yapabilir. 4C ile 7D'yi topladığımda katsayılar toplamı ne yapabilir? 11 yapabilir. Başka ne var? 2A ile 4C'nin katsayılarını topladığımda 6 yapabilir ama 8 olamaz. Cebirsel ifadesinde x ve y değişken, a ise bir tam sayıdır demiş.
X, Y değişken, A bir tam sayıdır. Bu cebirsel ifadenin sabit terimi 15 ise A kaçtır demiş. Çocuklar değişkenlerimiz X ve Y. Burada bizim sabit terimimiz nedir? 2A artı 1'dir. Bu neye eşitmiş? 15'e eşitmiş. Şimdi denklem çözümü de şöyle bir şey yapabiliriz. Artı 1 diğer tarafa eksi olarak gönderdiğimizde 2A sayısı 14'e eşit olur. Bir sayıyı 2 ile çarptığımızda 14 oluyorsa o sayı kaçtır? 7'dir. Ya da şöyle diyebilirsiniz çocuklar. Şimdi kırmızıyla yuvarlak içine aldığım yere bakın. Hangi sayıyla 1'i toplarsanız 15 yapar? 14. Hangi sayıyı 2 ile çarparsanız 14 yapar? O sayı kimdir? 7'dir. Cebirsel ifadesinde C değişkeninin katsayısının A değişkeninin katsayısına oranı kaçtır demiş. C değişkeninin katsayısı nedir çocuklar? C'nin katsayısı 4. A değişkeninin katsayısı 24. Sadeleştirdiğimizde ne gelir bize? 1 bölü 6 gelir. Şekildeki ikizkenar üçgenin çevresini veren cebirsel ifadenin katsayılar toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi çocuklar A artı A artı B artı 3, A artı B artı 4. Şimdi buraya ben A artı B artı 3 diyeyim. Hani şununla şu ikizkenar olsun. Şimdi katsayılar toplamı demiş. Ben buradaki bütün A, B, A, B'leri topladığımda 3 tane A var. 3 tane B var. 3, 3 daha 6, 4 daha artı 10 gelir. Şimdi 3 var, 3 var, 10 daha ne oldu? Bizim katsayılar toplamımız 16 olabilir. Şıklarda var mı? Yok. O zaman ben bu sefer şöyle yapayım. Şurayı A artı B artı 3 değil de A artı B artı 4 yapalım. Yani şununla şu ikizkenar olsun. Yine katsayılar, yani bütün sayıları topladığımızda 3A artı 3B artı ne gelecek çocuklar? 11 ifadesi gelecek. Topladığımda katsayılar toplamı 3, 3, 6, 11 daha ne oldu? 17 değerine ulaştı. Kural. Bir cebirsel ifadede katsayılar toplamını bulmak için değişkenler yerine 1 yazılabilir. Bunu bir önceki videoda da söylemiştim çocuklar. Cebirsel ifadesinin katsayılar toplamı kaçtır demiş. Burada x gördüğüm yere 1 yazıyorum. Artı y gördüğüm yere 1 yazıyorum. Bunun da küpünü aldığımda 2 artı 3 çocuklar nedir? 5'tir. 5'in de küpünü alırsanız ne olur? 125 ifadesi gelir.
2ax artı 4y artı 3 cebirsel ifadesinde x ve y değişken, a bir tam sayıdır demiş. Bu cebirsel ifadenin katsayılar toplamı 15 ise. Şimdi buranın katsayısı 4'tür y'ninki. Sabit terimimiz 3, topladığımızda 7 geldi. Demek ki x'li ifadenin katsayısı yani 2a dediğimiz şeyin de kaç olması lazım ki 7 ile topladığımızda 15 yapsın? 8 olur. A sayısı da ne eşitmiş? 4'e eşitmiş. Geldik buna. Bir cebirsel ifadede sabit terim bulmak için değişkenlerin yerine 0 yazılır demiş. Şimdi ben değişkenlerim yani x'in ve y'nin yerine 0 yazdığımda çocuklar burası gitti. Bu cebirsel ifade ne oldu? 4'ün küpü yani 64'e eşit oldu bizim sabit terimimiz. <clears throat> Şimdi diğer testimize geçiyorum. Burada neler verilmiş bize? X eşittir 2 için bu cebirsel ifadesinin değeri kaçtır diyor. X gördüğümüz yere çocuklar ne yazmamız lazım? Bize vermiş olduğu 2'yi yazdığımızda 3 kere 2 6. Bundan da 4 çıkarttırdığımızda ne kalır bizim elimizde? 2 değeri kalır. X eşittir 3 için x kare. Şimdi x kare dediği ifade nedir çocuklar? 3 çarpı 3'e eşittir. Artı 3'ümüzü yazdık. X gördüğümüz yere yine ne yazıyoruz? 3 yazıyoruz. Eksi 4 demiş. 3 kere 3 9. 3 kere 3 9. Topladığımızda 18 gelir. Bu ifadeden de 4 çıkardığımızda ne kalır bizim elimizde? 14 kalır. Çevre 10'muş. Uzun kenarı veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar burası da nedir? A'dır. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bizim çevremizin 10 olabilmesi için şu iki kenarın toplamının ne olması lazım? 10 eksi 2A olması lazım. Şimdi ne yapıyoruz biz bu ifadeyi? İki eş parçaya bölersek de ne olur? Uzun kenarımızı bulmuş oluruz. 10 eksi 2A bölü 2 yaptığımızda yani Bursa'da olduğu gibi bir tane uzun kenarımızı bulabiliriz. Burada 21 eksi 4 çarpı A demiş. A gördüğümüz yere yine 3'ümüzü yazdık. 21 eksi 12'den ne gelir çocuklar? 9 geldi. A eşittir 3 için aşağıdaki cebirsel ifadenin hangisinin değeri daha küçüktür demiş. A yerine 3 yazdığımda 15, 1 çıkardığımda 14 olur A seçeneği.
A yerine 3 yazdığımda 3'ün karesi 9'dur. 4 daha 13 yapar. Burada A yerine 3 yazdığımda 12 gelir. 48'den de 12'yi çıkarttırdığımızda B 36'ya eşittir. A artı 2 demiş. A yerine 3 yazdığımda 3, 2 daha burası 5 gelir. 5 çarpı 4'ten de 20 olur. En küçüğü sormuş çocuklar bize. En küçüğümüz de kimdir? Ceyhan, yani 13'tür. Katsayılar toplamı kaçtır demiş. Şimdi A sayısını ben şu şekilde yazabilirim. A sayısı 3 bölü 4 ile A'nın çarpımı şu şekilde. Artı B sayısının önüne de 2 bölü 3 şeklinde yazabilirim. Yani katsayılarım benim 3 bölü 4 artı 2 bölü 3 oldu. Paydası 3, paydası 4. Ben bunları 12'de eşitlemeye çalışırım. Bunu da 4 ile genişlettiğimde. Burası ne yapar çocuklar? 9 bölü 12 gelir. Burası ne gelir? Artı 8 bölü 12 gelir. Topladığımızda da ne olur? 17 bölü 12 değerine ulaşmış olduk. İfadesinin katsayıları aşağıdakilerden hangisidir demiş. A'nın katsayısı yine burada nedir? 1 bölü 2 midir çocuklar? B'nin katsayısı 2 bölü 3 müdür? 1 bölü 2, 1 bölü 2. Şurada 2 bölü 3 demiş. Şurada 1 bölü 3 demiş. Bu gitti. 1 bölü 3 demiş. Bu da gitti. Bizim en sondaki sabit terimimizin de eksi 1 bölü 4 olması lazım. Burada artı 1 bölü 4, bu da gitti. Cevabımız ne gelir? Ceyhan gelir. Hangisinin katsayılar toplamı bir tam sayıdır? Tam sayıdır demiş. A'nın katsayılarına bakalım şimdi çocuklar. Burası 1 bölü 3, burası 1 bölü 4, burası 5 bölü 12. Şimdi ben bunu 4 ile genişletirim, bunu 3 ile genişletirim. Burası ne olur? 4 bölü 12, 3 bölü 12 artı 5 bölü 12'den katsayılar toplamı ne yapar? 12 bölü 12 olur. Yani bu da bir tam sayı, yani tam sayıyı elde ettik. A seçeneğinde ilk seçenekte bulduk cevabımızı. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Biz bu ifadeyi şöyle yazabiliriz çocuklar. 4A bölü 12 artı 3B bölü 12 şeklinde yazabiliriz. Sadeleştirdiğimde burası A bölü 3 gelir. 4 ile sadeleştirdiğimizde. Burayı da 3 ile sadeleştirdiğimizde B bölü 4 ifadesi geldi. A bölü 2, A bölü 4, A bölü 3, A bölü 3, B bölü 4. Yani cevabımız buradan yine B geldi. M eşittir 2 için aşağıdaki cebirsel ifadelerin hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır demiş. M yerine 2 yazarsak m kare dediğimiz ifade A seçeneğinden bahsediyorum. M kare artı 3m Şimdi M yerine 2 yazarsak burası 4 olur. M yerine 2 yazarsak burası 6 olur. A'nın toplamı ne geldi? 10 geldi. B'ye bakıyorum. 3 kere 2 6, 4 daha, bu da 10 geldi. Yani bunların değerleri 10'a eşitmiş. Buraya geldim. 4 kere 2 8, 4 daha 12 mi geldi? Bu farklı mı? Farklı. Buraya baktım. 6 kere 2 12, 2 çıkardım. Yine bu da ne geldi? 10 geldi. Cevabımız neymiş buradan? Ceyhan. M kare artı MN artı N kare ifadesinin değeri M ve N'nin herhangi değeri için 7'ye eşit olur demiş. Hangi değerlerine bakalım. Şimdi M'ye 2 verelim çocuklar. Burası 4 olur. N de 2 idi. M ile N'nin çarpımı burası da 4 gelir. N'nin karesi de burası da 4'tür. Bu ifadenin toplamı ne oldu? A seçeneğinde 12'ye eşit oldu. M'ye 3 verelim çocuklar bu sefer. M'ye 3 verdiğimizde burası 9 olur. 3'ün karesi. 3 ile 2'nin çarpımı 6 olur. M ile N'nin karesi burası da 4 olur. Topladığımızda değerimiz 19'a eşit oldu. Siliyorum bunu da. Şimdi geldim buna. 3'ün karesi 9'dur. 3 çarpı 1 burası 3 yapar. 1'in karesi yine 1'dir. Bunun toplamları 13 gelir. Buraya geldim. M'ye 2 verdiğimde burası 4 olur. M kare dediği için M çarpı M. 2 çarpı 1'den 2 burası gelir. N'nin karesi de 1'e eşittir. Toplamları da ne gelir bunların? 7 geldi. Cevabımız buradan Denizli diyebiliriz. Yukarıda verilen cebirsel ifadenin x eşittir 3 değeri için x eşittir 2 için değerinden kaç fazladır demiş. Şimdi çocuklar ne yapıyoruz? 2 çarpı 3'ün 3. kuvveti artı 4 çarpı 3 artı 5 dediğimizde burası neydi? 27'ye eşitti 3'ün 3. kuvveti. Bunu 2 ile çarptığımızda bu ifade 54'e eşit. Artı buradan 12 gelir. Buradan da 5 geldi. Topladığımızda 66, 5 daha 71 oldu. X eşittir 3 için değerimiz 71'miş. X yerine 2 yazdığımızda 2 çarpı 2'nin küpü artı 4 çarpı 2 artı 5. Yani bu ifadede ne olur çocuklar? 8'dir. 8 kere 2 16 geldi. Artı burası da 8 geldi. Artı 5 daha 24, 5 daha 29 oldu. Yani 71 sayısından 29 çıkarttırırsak da ne gelir çocuklar bize? 42 sayısını elde etmiş oluruz.
Devam ediyoruz. Şekildeki çubuklar kullanarak oluşturulacak ikizkenar üçgenin çevre uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şekildeki çubuklar kullanılarak oluşturulacak ikizkenar üçgenin çevre uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi biz şöyle bir şey yapalım. 2 tane A bölü 3, A bölü 3 alalım. A bölü 3, A bölü 3, A bölü 4 alalım bir tane de. Şimdi biz bunları toplayalım. A bölü 3 artı A bölü 3 artı A bölü 4 dediğimizde 4 ile 4 ile ve 3 ile genişlettiğimde çocuklar ne olur? 4A bölü 12 artı 4A bölü 12 artı 3A bölü 12. Topladığımızda da 11A bölü 12 olur. Bakıyorum şıklarda var mı? Var. Yani demek cevabımız Bursa'ymış. Karelerden oluşan şeklin çevresi kaç birimdir demiş. Şimdi buraya geldik. Burada ne var? Burada çocuklar A var, A var, A var, B var, B var. Şimdi A artı B, B, B. Şurayı atlıyorum. Şurası A, şurası A. Toplayacak olduğumuzda 3 tane A artı 3 tane B var. Doğru mudur? Bu ifadenin değeri de çocuklar, bunun tamamı A idi. Buranın tamamı A idi. Buranın tamamı normalde A idi. Siz buradan B kadar bir şeyi çıkarttırdığınızda, yani şu yuvarlakla gösterdiğim yerin değeri ne olur? A eksi B olur. A eksi B oldu. Burayı toplayacak olduğumuzda da ne gelir bize? 4A artı 2B olarak ne yapabiliriz? Buranın değerini bulabiliriz. X eşittir 3 için ABC üçgenin çevresi kaçtır demiş. X yerine 3 yazdığımda burası 3'tür. 3 artı 2'den burası 5'tir. Buraya geldim. 3 artı 4'ten de burası 7 olur. Toplamları da ne oldu çocuklar? Çevresi 15 olması gerekiyor. Şunu düzeltelim şöyle 15 diyelim buraya. Geldim diğer sorumuza. Yukarıda verilen çubuklarla oluşturulan dikdörtgenin çevresi kaç birimdir demiş. Bakıyorum şimdi. Burası 3A, burası 2B, burası 2B, burası 2B, burası 2B, burası 2B, burası 2B, burası 3A idi. 2 tane bizim 3A'mız var. Yani toplam 6 tane A'mız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de neyimiz var? 2B'miz var. Buradan da ne gelir bize? 12B gelir. Yani cevabımız ne olur buradan da? Denizli olur. Çocuklar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videonun devamı gelecek. 5. ve 6. testte devam edeceğiz. Hepinize kolay gelsin.